Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün Kerem abi yok. Neden telefon değişti? FIFA hesabı falan önceki telefonda falan kaldı galiba, bilmiyorum. Aramıyor zaten maç yapmak için. O yüzden bugün rastgele biriyle maç yapacağız ama aynı puan gene geçerli olacak. Önceki maçlarda bir sıfır bir sıfır kaybetmiştik. Bakalım bunları kaç sıfır koyabileceğiz. Evet. Santra'dan Danjuma. Allah'ım internet, ah internet ah. Lan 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 lan. Oo, nasıl kasıyor? Lan versene artık ya. Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Lan otoyu niye alıyorsun? Heh. Allah'ım daha demin çekiyordu daha demin. Ne oldu? Aa, Danjuma. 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 İnternet olmadan Danjuma. üç numaralı formasıyla maçın bir dakika maçın maçın onuncu dakikası. Otoya sal, otodan sal lan. Allah. Ver salsana oğlum topu bize. Ver topu, ver o topu. Hop hadi bakayım Ibanez. seksen beş oldu bu arada takım yeni arkadaşlar. Danjuma. Döndür topu. Zaha'ya ver. Ver Zaha'ya artık. Ya hayır ya internet. dokuz yüz doksan dokuz mu? Ya olmaz, sayılmaz ki ya. Uf. Hadi hayır. Ver pas oradan. Ver pası, o topu kaybedemeyiz. Uzaklaştır diyemem. Hı. Zaten zor elimize geçiyor. Evet. Poç bir şey yazıyor da pas ver oradan. Gonzales. Gonzales geliyor. Gonzales. Gonzales. İnternet senin kafanı kıracağım internet. Aha. Danjuma üç numaralı formasıyla maçın otuz üçüncü dakikası. Hadi bakalım. Takım atakta oynasın biraz da görelim. iki sıfır Kerem abiden olan intikamımı bu adamdan çıkartıyorum arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Lan otoya sal, otodan sal, otodan sal. Lan. Hayır, oha oha oha. Çüş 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 çüş, yavaş yavaş yavaş. Hop Ibanez. Lan niye oynuyorsun rastgele? Oğlum sal, Yudla hadi. Jordi oğlum flash'a döndü. Jordi Alba. Jordi. Hayda internet. Jordi versene pası ama artık. Niye bu kadar yavaş oynuyor bunlar anlamadım ki. Ne yaptım ben bunlara? Aa ilk yarı bitti lan, ne kadar çabuk.
Coming up at half time, display from the police dog display team.
Neyse.
So stay in your seats for that.
Evet. Maç devam ediyor sayın seyirciler. Danjuma. Zao. Sert müdahale ya topu. Ay adamları. Hayır lan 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 lan. Aldı Boç. Verdi oradan pas. Zayne. Zayne. Verdi oradan pası. Danjuma. Danjuma. Öyle bomboş bastım gidiyorum bastım gidiyorum bastım gidiyorum bastım gidiyorum. Verdim şutu. Gol. Danjuma seksen dört S T N üç numara forma, maçın elli beşinci dakikası. Danjuma. Lan Kerem abiyle yaptığım maçı burada yapıyorum. Aa, Ronaldinho gücü oyunu. Aa, artık bittiniz. Tam full bittiniz. Arayı ver, arayı ver. Lan lan. Lan. Ya yol daha demin gördünüz mü? dokuz yüz doksan dokuz falan bir şeydi. Ver lan, koş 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 Danjuma. Danjuma mı? Zaha'ymış pardon. Bastım gidiyorum. Hayır. Bas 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 bas. Hop hadi bakayım. Ver oradan pası. Zaha. Zaha. Zaha geliyor. Zaha çekti şutunu. Gol. seksen beş sol kanat. Zaha. At maçın altmış yedinci dakikası. Evet sayın seyirciler. Arkadaşlar bu arada abone olmayı şöyle ya bir şey demiyorum, boşver. Abone olun yeter bana. Lan sal bana. Hop Ronaldinho, Ronaldinho geliyor. Hadi bakayım. Zayne, Allah kahretmesin. Zayne. Oy beceriye bak. Lan lan lan. Hadi bakayım Henderson. Henderson. Verdi pasını. Gonzalez. Ah be, offside yedik. Gonzalez'in inan invakası geliyor. Yapma be. Ne offside hocam. Hadi bakalım. Ah köşe vuruşu gelse de kafa golü görsek be. Hadi bakayım Ibanez. Ibanez. Verdi pasını. Ibana Williams. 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 Verdi pas. Ronaldinho. Ronaldinho geldi. Ronaldinho. Pas vereceğim artık ama hadi. Şut. Hadi. Ah. Ne oluyor oğlum orada? Defike. Döndür. Sert müdahale. Çabuk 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 çabuk. beş.
Lan, lan ne oldu ya?
The referee has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
doksan artı bir. Ne oldu hocam orada? Faul galiba. Ah be, maç bitti. Ulan be. Helal oğlum, dört sıfır yaptık Kerem abiden olan intikamı çocuktan kimse artık çıkardım be.
Ladies and gentlemen, to our stadium. Thanks for coming. Have a safe journey home. Bye-bye.
Hey be. Şuradan bir iki tane adamı da yükselttik mi? Videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar. Harika bir maçtı. Bu arada tek tek de yaptım maçı. Oo, rekabetçi puan dokuz, güzel. Amatör bir olduk arkadaşlar. Buraya bayağıdır bakmıyorum da etkinlikler falan uğraşıyorum hep. Ya da bayağıdır girmememden de dolayı kaynaklanıyor olabilir. Şimdi çıkalım buradan. Kulübe gelelim. Gördüğünüz gibi seksen beş gen. Kulübe bir girelim. Kimi yükseltsem, kimi yükseltsem. Zaha beştir zaten. Zidane, Muslera. Eriksen, Gonzalez. Gonzalez'e bir bakmam lazım. Bakayım. Oo, bu sıfır seviyeymiş. Harikasın oğlum sen. Hepsine basıyorum bunları. Hak ediyorsun sonuna kadar. Antrenman. Yih. Arkadaşlar nasıl tekler şimdi var ya. Hemen derece yükselt dersem. O oyuncu yok. Tüh. Neyse bir şey olmaz. Şimdi Gonzalez tamam. Zidane'ye yükseltelim. Bu arada Epic şeyden geldi bu. Şunları Çakır kalsın. Çakır gururum benim. Değil ama neyse. Şu, şu Nelson kalsın. seksen yapacağım onu da. Yapsam mı lan ya da? Yok ki onun ondan önce. O Solari falan var lan. Şimdi ben ne yapacağım lan? Neyse sana üst seviye yeter şimdilik. Oyuncu kalmadı elinde. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Büyük ihtimalle video izlenmeyecek. Ama olsun, gene çekiyorum ben eğlencesine. Abone olup like atmayı unutmayın. Yapmayacağınız şeyler ama olsun. Ne yapmıyorsunuz bilmiyorum. Ben harika bir çocuğum bence ya. Harikayım bence oğlum ben. Övünmüyorum kendimi de. Yani güzel videolarım var bence. kırk bir tane video var kanalda. İzliyorlar, abone olmuyorlar. İlginç bir şekilde. Aha, şundan çıkacak oyuncuyu veririz. Basarız onu da videoyu kapatırız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Şu Zana'ya verelim şunu hemen. Şunu verdik mi? Hop, dört yaptık. Güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Takım seksen beş iken zaten. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.